Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Hyundaı H859 motorlu testere elime ilk defa geçiriyor. Diğer eski modellerle aynı ama kafası biraz kaba olmuş. Galiba hava filtresinde bir değişiklik yapmışlar. Bunun nesi vardı?
Ya çalışırken stop etti. Bir daha çalışmadı. Yağ koydum, daha çalışmadı.
Aa, keserken mi stop etti?
Kestim, yağ bitti. Tekrar yağ doldurdum.
Sen mi stop ettin?
Aha.
Sen ettin, bir daha çalışmadı.
Evet. Ha.
Ha, acaba mazot mu koydun acaba?
Yok lan, ne mazot?
Olabilir mi acaba? Yok, öyle bir şey yok.
Yok lan, yok mazot.
Stop ettin, benzin koydun, daha çalışmadı. Seni sevmemiştir.
Sevme.
Bakalım şimdi bujiye bakacağız. Bakalım motoru boğmuş mu, benzin mi gelmemiş öğreneceğiz. Arıza tespiti için bujiyi sökelim. Oo, kaba bir hava filtresi, kaba bir hava filtresi ama bu şimdi bu arkadaşlar hava filtresi tıkandığı zaman bu filtrenin aynısını bulmak hiç kolay değildir. Aynısını bulmak, özellikle köylüler şehire gidip gelemiyorlar. Şehirden uzak bir hayat yaşıyorlar. Bir motor için şehire gidemezler ya da bu hava filtreyi söküp şehirden almak km'lerce yol gitmeyi istemezler. Bunu da değiştirmekle uğraşmazlar. Arızaların üstesinden gelemezler. Ayarlarıyla oynarlar. Bunun için ne yapmak lazım? Müşterinin, köylünün temizleyebileceği bir filtreyi takmak lazım.
Bu ne yapıyor lan bu?
Bakın olmaz böyle. Mesela da ilk defa, ben de ilk defa görüyorum böyle bir filtreyi.
Bu film çekmiyor bu işi. Niye yapıyor?
Neyse devam edelim. Ondan kapağı işte bundan dolayı kapağı kaba yapmışlar, kaba. Dik bir görünüm şekli almış. Bujiye bakacağız. Buji eğer ıslaksa benzine boğmuş olur. Yani ıslak derken yağlamış da diyorlar, başka anlamda. Boğulmuş da diyen var, her türlü diyen var. Şu anda bakın ıslak. Islak yani boğulmuş olduğu anlamına geliyor. Bir de bujinin arası açılmış, tırnağın arası 1 milimetreyi geçmiş, 1 mm, biz de 1 mm altına indiriyoruz. 0.50 1 mm arası. Tamam, daha iyi oldu bu sefer bakın. Bujiyi takalım. Motorda ilk defa görüyor. Sanırım yeni almış. Ne zaman aldım bunu? 5 ay. 5 ay az kullanmış.
Ama çalışmadı ha.
Hava filtresi toz olmadığına göre pek kullanmamış.
Kullanmadım.
Şimdi havada yok. Yani ışıklar yok. Jeneratör de kapalı. Kompresör de boştur. Hava filtresi tıkansa bunun aynısını bulamayız. Bulabiliyor musun köyde bunu?
Köyde zaten bulamam lan.
Bulamazsın işte. Ben de ilk defa görüyorum. Şimdi motoru çalıştırmaya çalışacağız. Boğulan motor nasıl çalıştırılır? Nasıl yapılırmış? Önce stop düğmesi yukarı almış. Bakın stopu yukarıya almışlar. Daha önce stop buralardaydı. Buradan yukarı almışlar. Bence basit değil. Güzel bir şey. Düğme herhangi bir şey olmaz. Cikle de yanda. Yani kaportada değişikliğe gitmişler. Depo şeklinde falan ama hava filtresi çok kaba olmuş. Ve de köylünün temizleyebileceği, bulabileceği bir hava filtresi değil. Şimdi çalıştırmaya deneyelim. Nasıl çalıştıracaktık? Öncelikle ne yapacaktık? Öncelikle stopu kaldırıyoruz. Cikleyi çekmiyoruz. Boğulan motor eğer buji ıslaksa cikleyi çekmiyoruz. Ayağınızda gaza basarsınız. Ayağınızda çekip bakarız. Eğer start bir starteri varmış. Yine stop etti. Boğulması geçmedi galiba. Evet. Tekrar deneyelim. Buraya bujinin kepi çıkmış. Böylece motoru çalıştırdık. İçeriği dumana boğmasın, bize zarar verebilir. Bu da buranınmış. Geri takalım. İşte ben de Hyundaı H859 motorlu testere ilk defa tamirde görmüş oldum. Hava filtresine düşük not verdim. Hava filtresine zayıf not yani. Böylece Hyundaı H859 motorlu testereyi tamir ettik. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kaldı.